Merhaba arkadaşlar. Öncelikle tüm dostların, Türkiye'deki yaşayan tüm yurttaşlarımızın yeni yılını en içten, en ulvi dileklerimle, duygularımla kutluyorum. İnşallah bu önümüzdeki süreçler geçen yılları aratmaz, İnsanların önünü gören, umut ışığı vaat eden yarınlara daha emin adımlarla yürüdüğü bir yıl olur. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş çok badireli bir şekilde geçti. Türkiye Cumhuriyeti'nin en sıkıntılı yıllarından bir tanesi iki bin yirmi beş yılı. Yangınlar, cinayetler, uyuşturucu süreçleri, siyasi çekişmeler, ekonomik krizler, hukuksuzluklar, yani say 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 bitmeyen yokluk, yoksulluk, sefalet, işsizlik, aklınıza ne kadar olumsuz tablo varsa hepsinin dibini iki bin yirmi beş yılında maalesef yaşadık hep birlikte. İnşallah iki bin yirmi altı yılı geçen yılı aratmaz. Bu duygularla değerli arkadaşlar, ülkenin içinde bulunduğu girdaplı dönem devam ediyor maalesef. iki bin yirmi altının ilk ayında da. Malum asgari ücret açıklandı iki bin yirmi beşin son haftası. Yani ortalama yirmi sekiz bin T L'lik bir ücret, yoksulluk sınırının otuz bin liraya, pardon açlık sınırının otuz bin liraya, yoksulluk sınırının yaklaşık doksan yüz bin T L'ye dayandığı bir ortam. Bunun yanı sıra emeklilerin bu hafta içerisinde durumları netleşecek. Onlar da çok ümitvari bir şekilde maalesef değiller. Yani söylenen yüzde on ikilik, on üçlük bir artış, işte ortalama on dokuz yirmi bin T L en düşük emekli maaşı. Yani bugün büyük metropol şehirlerdeki duruma baktığınız zaman sadece bir ev kirası, yani çok ucuz, çok uç noktada sıradan bir evi tutacak olsanız, yani bırakın daireyi, müstakil bir ev tutacak olsanız yirmi bin T L'den aşağı mümkün değil, bulamazsınız. Yani hal böyleyken Ömrünü Türkiye Cumhuriyeti'nin üretimine adamış emekli arkadaşlarımız, emekli kardeşlerimiz, emekli büyüklerimiz on altı bin liradan yirmi küsur bin liraya reva görülerek hayatlarını idame ettirilmeleri bekleniyor. Yani buradan hareketle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan dar gelirli emekli kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun demekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Hani bir söz var. Tok açın halinden anlamaz diye. Gerçekten de şu an bu dönem, bu devir tam da bu söze isabet eden bir ortamı, bir atmosferi andırıyor. Yani siyasi umutsuzluk, hukuksal alandaki umutsuzluk, ekonomi alanındaki umutsuzluk, gençlerin ülkeye bakışındaki umutsuzluk İnşallah bu yıl son bulur temennisindeyiz. Ama bunun son bulması için ise herkes başta Ankara'daki zatı muhteremler olmak üzere şapkayı önüne koyup iyi düşünmeleri, iyi analiz etmeleri lazım.